Nahl suresi 114, 115 ve 116. ayetlerinde artık Allah'ın size rızık verdiği şeylerden helal ve pak olarak yiyin de Allah'ın nimetine şükredin eğer ona ibadet edecekseniz. Allah size ancak ölü hayvanı, kanı, domuz etini ve bir de Allah'tan başkası adına kesilen hayvanı haram kıldı. Dillerinizin bu helaldir, şu haramdır diye yalan olarak vasıflandırdığı şeyi söylemeyin ki Allah'a yalan iftira etmiş olursunuz. Şüphe yok ki Allah'a yalan uyduranlar asla kurtulmazlar. Malın helalden mi haramdan mı geldiğini düşünmeyenler, cehenneme neresinden atılırsa atılsınlar, Allahü Teala onlara acımayacaktır. Bütün ibadetlerin kabul olunması helal lokmaya bağlıdır. Hadis alimi Ahmet bin Abdullah İsfehani şöyle diyor: Büyüklerden çoğu buyurdu ki, ibadetler 10 kısımdır. 9 kısmı helal kazanmaktır. Bir kısmı da bildiğimiz bütün ibadetlerdir. O halde müminler helal kazanmaya çalışmalıdır. Haramdan ve şüphelilerden kaçınmalıdır. Helal kazanmak için yorulup evine dönen kimse, günahsız olarak yatar. Allahü Teala'nın sevdiği kimse olarak kalkar. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh Kimya-i Saadet kitabı 3. faslında buyuruyor ki, bu dünya ahiret yolcularının bir konak yeridir. İnsana burada yiyecek ve giyecek lazımdır. Bunlarsa çalışmadan ele geçmez. Her an mal kazanmak için uğraşan aldanmıştır. Hem ahiret için hazırlanmalı hem de dünya işlerini kazanmalıdır. Fakat bunları da ahiret yolculuğunda lazım olduğunu düşünerek kazanmalıdır. Kendinin ve çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını helalden kazanmak, kimseye muhtaç kalmamak, cihad etmektir. Bu birçok ibadetlerden daha sevaptır.
Allahü Teala buyuruyor ki, haramdan kaçınanlara hesap sormaya utanırım. Bir dirhem faiz, Müslümanlarla yapılan 30 zinadan daha ağırdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyurdu ki, Allahü Teala güzeldir. Yalnız güzel yapılan ibadetleri kabul eder. Allahü Teala peygamberlerine emrettiğini müminlere de emretti ve buyurdu ki: Ey peygamberlerim! Helal yiyiniz ve salih, iyi işler yapınız. Müminlere de emretti ki: Ey iman edenler! Sizlere verdiğim rızıklardan helal olanları yiyiniz. Haram maldan verilen sadaka kabul olmaz. Saklanırsa cehenneme gidinceye kadar ona yolluk olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdaki hadis-i şeriflerde şöyle buyuruyor. Elinin emeği, alnının teriyle ye, dinini satıp yeme. Helale harama dikkat ederek çalışıp kazanan kimseyi Allahü Teala çok sever. Bir dirhem gümüş kıymetinde haram alan kimseyi 25.000 sene cehennemde bırakacaklardır. Bir zaman gelecek ki insanlar yalnız malın, paranın gelmesini düşünüp helalini haramını düşünmeyecekler buyuruldu. İnsanların iyisi insanlara iyilik edendir. İnsanların kötüsü insanlara kötülük edendir. Allahü Teala beş şeyi beş şey içine koymuştur. Bu beş şeyi alan içindekine kavuşur. İzzeti, şerefi ibadete, zilleti, sefaleti günaha, ilmi, hikmeti çok yememeye, heybeti, itibarı gece namaz kılmaya, zenginliği kimseye muhtaç olmamayı da kanaate tabi kılmıştır.
Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, çalışınız, kazanınız. Allahü Teala rızkımı çalışmadan gönderir demeyiniz. Allahü Teala gökten para yağdırmaz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah ashabıyla konuşurken kuvvetli bir genç önlerinden dükkanına doğru gitti. Sohbette bulunanlardan bazısı, erkenden dünyalık kazanmaya gideceğine buraya gelip birkaç şey öğrenseydi iyi olurdu, dediler. Bunlara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi: Öyle söylemeyiniz. Eğer kimseye muhtaç olmamak ve ana baba, çoluk çocuğunu da muhtaç etmemek için gidiyorsa, her adımı ibadettir. Eğer herkese övünmek, keyif sürmek niyetindeyse, şeytanla beraberdir. İbrahim bin Ethem Hazretlerine, falan yerde bir genç var. Gece gündüz ibadet ediyor. Vecde gelip kendinden geçiyor dediler. İbrahim bin Ethem, gencin yanına gidip 3 gün misafir kaldı. Gence dikkat etti. Söylenenden daha çok şeyler gördü. Kendinin soğuk, halsiz, habersiz, gencinse böyle uykusuz ve gayretli haline şaşıp kaldı. Genci şeytan aldatmış mıdır, yoksa halis ve doğru mudur? Bunu anlamak istiyordu. Yediğine dikkat etti. Lokması helalden değildi. Allahü Ekber, bu halleri hep şeytandandır deyip genci evine davet etti. Ona kendi helal lokmasından bir lokma yedirince, gencin hali birden değişti. O gencin aşkı, arzusu ve gayreti kalmadı. Genç, İbrahim bin Ethem'e, bana ne yaptın diye sordu. İbrahim bin Ethem, lokmaların helalden değildi. Yemek yerken şeytan da midene iniyordu. Bütün o eski hallerin şeytandan oluyordu. Helal lokma yiyince şeytan midene giremedi. Asıl doğru olan halin meydana çıktı buyurdu ve haram lokma yemek kalbi karartır, hasta eder dedi. Ve devamla temiz ve helal ye de ister sabaha kadar ibadet et, ister uyu ve ister her gün oruç tut, ister tutma buyurdu.